Konumuz yumurta. Gördüğünüz gibi yumurtanın üzerinde bir rakam var. Özellikle bu rakamla ilgili konuşacağız. Çünkü merak edenler için bu yumurta nereden geliyor diyebilirim. Yumurtanın üzerindeki bu rakamlar ne anlama geliyor? Belki belki değil, muhakkak görmüşsünüzdür. Ama bu rakamların ne anlama geldiğini bilmiyorsunuzdur. Elinize bir yumurta aldığınızda benim gibi aklınıza şu soru gelebilir. Bu yumurta nereden geliyor? Mesela benim aklıma geliyor. Marketten yumurta alıyoruz, evet. Karton kutuların üzerinde bazı bilgiler yazıyor. Ama mesela kutuları atıyoruz değil mi? Bunu dolaba yerleştiriyoruz. Kutu artık elimizde değil. Yumurtanın üzerindeki rakamlar tam bu noktada önem taşıyor. Ya da yumurtayı size biri verdi, komşunuzdan yumurta istediniz, her neyse bu rakamlarla bu yumurtanın tam olarak nereden geldiğinizi anlamak mümkün. Dikkat ettiğimizde tabii ki bu sayılar rastgele yazılmış kodlar değil. Aksine bu kodlar sayesinde yumurtanın hangi çiftlikten, hangi ülkeden, hangi sistemde, örneğin kafeste mi, serbest dolaşan tavuk muydu, üretildiğini öğrenebiliyoruz. Ve bu sistem, yani bu yazılar Avrupa genelinde zorunlu bir sistem. Şöyle de diyebilirim, Avrupa Birliği'nin her yerinde geçerli bir izleme sistemi. İzleme sistemi nereden geldiğini öğrenmek, bilmek için. Siz de belki elinize bir yumurta aldınız. Yumurtanın üzerindeki numaralar neyi gösteriyor? Erzeugercode Almancası. Bu koda üretici kodu, also Erzeugercode deniyor ve her yumurtanın üzerine baskı şeklinde basılıyor ve yumurtanın kökenini, also Herkunft, üretim şeklini, Haltungsform ve üretim yerini, Produktionsbetrieb gösteriyor. Yani nerede üretildi? Her şeyini aslında detaylı bir şekilde bu koddan anlayabilirsiniz. Çünkü kod şu şekilde görünüyor. Örnek 2, DE ve uzun bir rakam var. Bu kodu şimdi adım adım inceliyoruz. Birinci rakam hangi üretim şekli? Also Haltungsform. İlk rakam tavuğun nasıl bir ortamda yaşadığını gösterir. Eğer sıfırla başlıyorsa buradaki kod tamamen organik üretim, yani bio. Birincisi serbest dolaşım, also Freilandhaltung. Burada gösterdiğim, elimde tuttuğum 2 numarayla başlıyor. Yani kapalı ortam ama zeminde serbest. Bodenhaltung. 3 yazıyor olsaydı ya da 3 yazınca kafesli sistem, Käfighaltung. Almanya'da neredeyse yasaklandı bu sistem Käfighaltung, o yüzden bunu görmeniz çok mümkün değil. Yani marketlerde çok bulamazsınız. Şöyle diyebilirim, eğer yumurtanın üzerinde 0 yazıyorsa bu yumurta organik tarımdan geliyor demektir. Bunu gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Ben aslında 0 alıyorum ama arada bir bunları da alıyoruz. Oluyor işte. İkincisi, gelelim harflere. Gördüğünüz gibi yanında harf var. 2 tane harf. Harfler hangi ülke? Yani Herkunftsland. İlk rakamdan sonra gelen iki harf yumurtanın hangi ülkede üretildiğini gösteriyor. Bu durumda tabii ki hemen anlaşılıyor.
DE yazıyor. DE Almanya için. AT yazdığında Avusturya için. NL Hollanda, also Niederlande, FR Fransa ve diğer Avrupa ülkeleri içinde benzer kısaltmalar görmek, bulmak mümkün. Şimdi gelelim iki rakam, yani hangi eyalet? Bundesland sadece Almanya için tabii ki geçerli. DE'den sonraki rakamdan bahsediyorum. Eğer yumurta Almanya'dan geliyorsa bu harflerden sonra iki rakam gelir. Bu iki rakam Almanya'daki hangi eyalette üretildiğini gösteriyor. Mesela burada 03 yazıyor, değil mi? Ben nerede yaşıyorum? Aşağı Saksonya'da. Bu da Niedersachsen'den geliyor. 09 mesela Bayern için, 08 Baden-Württemberg için, 05 Nordrhein-Westfalen için ve diğer 16 eyalet için farklı numaralar var. Şimdi bu bir tesadüf. Evet, ben Niedersachsen'deyim, Aşağı Saksonya. Bu da burada üretilmiş ama her zaman aynı eyaletten yumurtalarımızı almıyoruz biliyorsunuz. Münih'te yaşayan Hannover'den alıyor, Hannover'de yaşayan Münih'ten alıyor maalesef. Geriye kalan numaralar nedir? Hangi çiftlik, hangi kümes, yani Betrieb und Stallnummer bunu ifade ediyor geride kalan numaralar. Şimdi son olarak geriye kalan 5 ile 6 basamaklı numara ise yumurtanın hangi çiftlikten, hatta bazen hangi kümesten geldiğini gösteriyor. Ve bu sayede istediğinde yumurtanın tam olarak nereden geldiğini öğrenebilirsiniz. Bir örnek üzerinden bunu açıklamak istiyorum. Şimdi yumurtanın üzerinde şu yazıyor. 0 DE 0912341 gibi. Bu ne anlama geliyor? Dediğim gibi 0 organik, DE Almanya, 09 Bayern, Bavyera eyaleti, 12341 belirli bir çiftlik ve kümes numarası. Yani bu yumurta Almanya'nın Bavyera eyaletindeki bir organik çiftlikten geliyor diyebilirim. Bu rakamın çözümü bu. Ama tabii ki yumurtanın ambalajında başka şeyler de yazıyor. Neler yazıyor yumurtanın ambalajında? Kutulu yumurtalarda genelde şu bilgiler de yazıyor. Paketleme yeri kodu, also Packstellennummer. Bu da şu anlama geliyor. Yumurtaların nerede paketlendiğini gösteriyor. Ve bu üretim yeriyle aynı olmak zorunda değil tabii ki. O yüzden bu numaralar paketten daha önemli. Ayrıca son tüketim tarihi de yazıyor. Mindesthaltbarkeitsdatum ve yumurtanın ne zamana kadar taze olduğunu gösteriyor tabii ki Mindesthaltbarkeitsdatum. Ayrıca ağırlık sınıfı yazıyor. Yani Gewichtsklasse M, L, XL gibi yumurtanın büyüklüğüne göre tabii ki değişiyor. Mesela bu M. Tabii ki tarih bilgisi de var. Eğer ekstra taze yazıyorsa genelde yumurtalama tarihi de verilir. Yani bu da ek bir bilgi olabiliyor kartonun üzerinde ama şart değil. Şimdi bu kodu internette nasıl kontrol edebilirim? Belki kontrol etmek istiyorsunuz. Eğer daha fazla bilgi istiyorsanız yumurtanın üzerindeki kodu şu internet sitesine yazabilirsiniz. Also www.was-steht-auf-dem-ei.de. Buraya kodu girince yumurtanın hangi çiftlikten geldiğini, çiftliğin adını ve bazen adresini bile öğrenebilirsiniz. Sonuç olarak şöyle diyebilirim. Yumurtaların üzerindeki bu kodlar sayesinde Tüketici olarak şeffaf bilgi alabiliyoruz. Yani aldığımız yumurtanın nerede, nasıl üretildiğini öğrenebiliyoruz. Bu tabii ki hem hayvan hakları açısından önemli, yani nasıl tutuluyor bu tavuklar, değil mi? Bu önemli. Hem de güvenli gıda için değerli bir sistem. Başta da dediğim gibi elinize bir yumurta geçtiğinde ve kutusu yoksa hemen bu kodu kontrol edin. Belki şaşıracaksınız. O yumurta düşündüğünüzden çok daha uzaktan geliyor olabilir ya da organik istiyorsunuz ama organik değil gibi ya da başka bir Avrupa ülkesinden geliyor, bu bilgiler bu numarada mevcut.